Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aternos'tan e, register nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben geçenlerde registeri kapattım iki dakika. Registeri yapamadım. Tak kapattım sinirlendim de. Adamlar benim hesabıma girdi. Gitti benim şeyimi yaptı ya. Sunucumu çıkarttı ya. İşte şurayı kapatalım. Kapatırım ben. Buradan out yazıyorsunuz. Out hume. Bakın. Bakın buradaki out huma out hume işte reloaded'ı yapıyorsunuz. devbukkit nokta org. Bakın. Buradan e, herhangi bir sürüm indirin. E, oradaki yandaki yazan sürümler her türlü çalışıyor. Bu bir şey olmuyor. E, bunu indirdiğiniz zaman e, otomatik zaten oluyor. E, oyuna geçince zaten size ilk önce slash register yazın diye komut verecek ve bay bay.